Tüm dostlarıma, tüm izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Bir tık sıkıntılı bir hafta geçirdik. İki haberle birlikte biliyorsunuz ki. Sabahında böyle minik bir kaza falan geçirdik. Ondan sonra Özge ile ilişki durumumuzu mu güncelledik <laughs> falan dedi. Eski Facebook'tan hatırlar. İlişkimizle ilgili bir şeyler açıkladık. Ama her şey yolunda. Aramız çok çok iyi. Gerçekten çok çok iyi. Ve bazı şeylerin zaten hani doğru başladıysa doğru bir şekilde de bitmesi gerekiyor bazen. Yani burada dostça, arkadaşça, birbirimize kattıklarımızla tüm yıllarımızı, tüm aylarımızı düşünün. Ve burada beni hiç yanıltmadığınız için çok çok teşekkür ederim. Her zaman içimde şey vardı. Malum yaşadığımız çevreden vesaire kültürden dolayı da olabilir. Kimse üzerine alınmasın şimdi ama genelde erkek tarafı biraz hep üstte tutulup böyle kız tarafı biraz böyle buliliğe uğrar. Bir linç yer, bir şey olur ama bunu harbiden hiçbirimize yaşatmadığınız için çok çok teşekkür ederiz. Kafamdaki de gerçekten buydu. Kitlemi de zaten böyle bir yerde görüyordum ve kitlem de gerçekten bu şekilde davrandı. Hepimizin ayrı bir değerinin olduğunu bize yeniden göstermiş oldunuz. Çok çok teşekkür ediyoruz bunun için. Harbiden kimse de bu saatten sonra bu kitleye laf etmesin aga. Onu da söyleyeyim yani. Şimdiye kadar belki kimse başaramadı bunu. Bir ilki yine başardınız. Bunun adına ben özellikle teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonraki ilişkilere ve bakış açılarına da vesile olur böyle bir şey. Yani kötü bitirmeye, kötü olmaya ya da böyle herhangi bir şekilde kitlenin, güçlü olan kitlesi, güçlü olanın diğer tarafı linçlemeye hiçbir türlü hakkı yok. Bu iki kişi arasında geçen özel bir ilişki ve bu ilişkide bazı eksiklikler, aksaklıklar olabilir. Yarın bir gün neyin olacağını, neyin ne olacağını da hiçbir şey göstermez. Ondan dolayı ne laf yutmaya gerek var, ne bir şeyler söylemeye gerek var. Ve güzel bir şekilde de açıkladığımızı düşünüyorum. Hatta bugün Özge de Tom bendeydi birkaç gündür. Özge de İstanbul'a geri dönüyordu. Tom'u falan da almaya gelecek. Yayına gelir, bir selam verir vesaire. Herhangi bir problem yok. Gayet her zaman gibi arkadaşız. Yanlış anlaşılan, yanlış bilinen ve sallanan birkaç tane şeyler var. Tabii tabii canım, bu da apayrı bir şey işte. Bunu yapmak çok zor bence. Elsa şu an babamlarda zaten. Tom bende diye Elsa babamlardaydı. Ya ben de kalıyor, Özge de kalıyor, babamlarda kalıyor. Aramızda hiç öyle bir şey yok arkadaşlar. Yani herkes yani zaten nasıl davranacağını çok çok iyi biliyor. İyi bilen insanlar. Ondan dolayı herhangi bir sıkıntı yok. Sizlere de ayrı teşekkür etmek istedim ama bu meseleyle ilgili harbiden.
Yani çoğu kitlenin yapmayacağı bir şeydi bence. Çoğu insanların bakış açısı böyle olmazdı. Ama bir şeyler öğretiyorsunuz bence yeniden. Bunun için apayrı bir şekilde teşekkür ediyorum. Sonra neydi? Şunları yazdım da amına koyayım bir dakika. <laughs> Unutmayayım diye sırayı. Kendine müzisyen oturur. Şurada Okan abinin düzenlediği bir şey vardı. Ha. Ferit şu repliği söyle demiş. Tamam. Şimdi şöyle. Yok, burayı konuştuk. Ha. Sesleniş. Şöyle ki <laughs> 31. sayfaya geçmiyorum. Orayı ben yazdım tamamen baştan sona. Neyse.
Hashtag Rör. Yine, yeniden, her zamanki gibisiniz. Yeri geldi arkamızda durdunuz. Yeri geldi hiç istemeyeceğiniz açıklamalar yaptık. Ne olursa olsun, kararlar, fikirler, düşünceler ne olursa olsun, her zaman bu adama güvendiniz. Ve ben de sizlere. Ayrı kalan 7 günün, 8 günün acısını bir bir çıkaracağız. Her yeni başladığımız oyunda kimsenin alamadığı skinleri, kimsenin kuramadığı takımları kuracağız. Yeri gelecek Erik Dalı'yla, yeri gelecek akademiyle, yeri gelecek yeni evimizde şimdiye kadar verip de tutamadığımız sözleri tutacağız. Neden mi? Çünkü biz böyleyiz.
Şimdi o tamam. Onu dedik. 8. bölüm kardeşlik denmiş. Burada erik dalından falan. Tamam, arada onu Değil mi? O arada zaten onu yedirdim ben. Erik Dalı hani o makara da okey bence. Hiç oraya tekrar girmeye gerek yok diye düşünüyorum. Başka var mı? He, birkaç şöyle düşünüyordum. Yüzdesel olarak yazmışız da burada hesabı kitabı yapılmış arkadaşlar. Yüzdesel olarak ben buradaki linç kültürünün hem Özge olsun hem bana olsun %10'larda falan olur diye düşünüyorduk yorumlarda. Yani kitleme çok güvendiğim için %90 çok çok iyi bir istatistik bence. İyi yorum açısından. Yalnız bu %1'lerde gibi bir şey oldu. Bunun için apayrı teşekkürlerimi sunayım. Ama ve lakin şöyle bir durumda oldu. Klasik bazı ilişkilerden dolayı insanlar çok fazla dizi de izliyor bir yandan, bilirsiniz ki. Hep böyle kız tarafına bir şey vardır. Ya öyle şey yaptı da işte şuradan da buldu parayı ya böyle oldu falan filan diye. Özge ile aramızda öyle bir ilişki olmadı arkadaşlar. Özge ile ben tanıştığımda benim 7000'lerde 10.000'lerde tam hog zamanı takipçim olmayan, izleyicimin 700'lerde falan olduğu bir dönemde. Ve bu dönemden sonra ne yaptıysak birlikte geliştirerek birlikte bir yerlere geldik. Tüm sürece, tüm Boss tayfa, tüm Big Boss tayfa, tüm Erik Dalı'na her şeye çok çok hakimdi. Zorlandığım yerlerde de çok çok destek aldığım birisi aynı zamanda ve bundan sonra da inşallah böyle olur. Özge senden ünlüydü abi. <laughs> Evet, öyle bir şey vardı. Harbiden Ferit'le falan çok daha önce tanışıyorlardı mesela. Ferit'le Şükrü tanıştırmıştır beni yani, öyle söyleyeyim. Bundan sonra Özge abla mı diyeceğiz? Ya ben orasını bilmem, orası sizin aranızdaki mesele. <laughs> Şimdi yenge demeyeceğiz mi? <laughs> Abi ayrılmayın, abi ayrılmayın. Evet, bir süredir de zaten vardı ve bunu çok fazla fark etmiştiniz ve fark etmeme olasılığınıza olmadığını düşünmüyordum doğrusu. Yani çünkü beni çok iyi tanıyorsunuz, Özge'yi çok iyi tanıyorsunuz, yayınlardaki duruşlar vesaire şunlar bunlar. Yani belli bir yerde zaten tamamen fark. Hatta ayrılmayın abi mimi, hani ah be abi, anladın mı? <laughs> Ya da set postlar falan. Erken set postlar geldi mesela falan. Hafta içinde de sürekli Reddit'i falan da kontrol ettim. Sular seller gibi ağlayayım isteyen insanlar var. Aynen. Aynen. Belli başlı editler yapsın da şunu bir hüngür hüngür ağlatalım diyenler var. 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 O yayın kapanışımda yayını kapatamayayım da ana avrat söveyim birilerine de o kayıt alınsın, YouTube'da dönsün biraz isteyen tayfayla aynı tayfa. Bak farkındayım. Bak her şeyin farkındayım. Ağlasam da iyi izlenir değil mi lan? Ya bir dur amına koyayım. Şimdi Jurox gibi falan ağlarım. Şimdi ağlamayı da unuttuk, anladın mı? <laughs> Göz pınarlarımızda yaş kalmayınca ağlamayı da unuttuk chat. Şimdi Jurox gibi falan kalmayayım böyle. He diye. <laughs> <laughs> Birden böyle priz görmüş Jurox'a dönmeyelim. Zey Muhammed çok teşekkürler bu arada. Eyvallah. 10, 20, 30 kişi herhalde abonelik hediyesi gönderdi. Çok çok sağ ol. Az önceden beri görüyorum. Şöyle bir DC'ye yavaştan geçelim o halde. Dediğim gibi.